Çok fazla sallanıyor.
Ben kaykayımı girdim.
Part 2 ile tekrar merhaba arkadaşlar.
Motokuryelere teslim ettiler.
Neye girdin Bulut?
Kaykay.
Kaykay mı?
Bak.
Aa, kaykaya binmişsin vallahi. İniliyor mu?
İyi mi?
İn.
Bilmiyor.
Ah be. İnilmemesi kötü olmuş. Sana göre?
Bana göre
Bir tanesi ayrıldı, ikinci de ayrıldı.
düştüm.
Ne oldu? 8.
Hı. <laughs> Yani yakın semtleri seçmişler herhalde.
Merdiven koydum.
Bak tamamdır. Bak oldu.
Rüzgar, şimdi senin bu kartopu şey nasıl yapılıyor oğlum? He?
Hı? Anlamadım. Duymuyordun.
Reklam olduğunda onu yap, nasıl yapılıyorsa videonu çekelim.
Tamam. Ana hiç olmadı.
Evet ya. Ne yapar? Ne yapar?
Bence söylüyorlardır. Bu mavi takımın tabağı, bunlar şey.
Nereden bilecekler? Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ya tabaklarda yazıyordur.
Tabaklarda yazıyor.
Büyücü kaykaylı.
Öbür türlü nasıl oy verecekler? Kime oy verecekler?
Sen kaykayla büyücü gibi bir şey olmuşsun Bulut. Değil mi?
Babam bugün bulmuş şu şey çocuğu.
Bir şey koyamıyorum.
Elektrikleri yapanı. İşte aradı onun yanındayken beni. Anneyi de aradı. Çalışmıyor arkamızda.
Slime'lar geliyor.
Dedim tamam da şimdi çalışmıyor, temassızlık var.
Ondan dolayı.
Pazartesi.
Ya ben yanıtlamıyor da desin.
Pazartesi bulacak işte herhalde mesaiden sonra.
Öleceğim mi? Bilerek mi yaptın?
Hayır.
Uzaylılar geldi. Bulut UFO'lara vur. Donduruyorlar.
Aa, vuruyor vur.
Bunlar yani.
Evet işte buzlar var. O donduruyorlar.
Niye?
Uy geldi UFO'lar.
Kararım verdim.
Ben öldüm hala da doğmadım.
Esra'nın tabağı
Esra'nın böreğine baksana ya.
Ay benim parçalarım nerede?
mis gibi.
Börekte full götürürler.
Bak göbek kol ayağımı aldım.
Benim okuma bir şey oldu.
Hayır. Bakın. Her şeyim var. Satılık göbek kol bacağım var.
Görselden sanki Esra'dan
Esra abi.
Aa, bende çok pis bug oluyor ya.
Bu düştü.
Kesin Esra versin.
Arkadaşlar bende bug olduğu için özür dilerim.
Esra içiyor.
Ona
Bir tane ok var.
Devos, Devos, Dev Slime. Vur vur vur.
Dur.
Vur Dev Slime'a.
Örümcek ordumuz geldi.
Öyle biliyorum işte.
Bu da mı?
Ona içine UFO girdi.
Bu mu çıktı ortasında?
Ha, duruyor.
Tamam. Sadece onların kararı. Biz onları koyuyoruz.
UFO öldü, tamam. Olduğu yerde duruyor hala. Hareket etmeye devam ediyor.
Geliyor.
Var.
Var.
Ben altını turuncuyu öldürüyorum.
Var var. Ama dün de alamadım. Dün de tam alamadım ama
Öldü. Ha, bir tane daha doğdu.
Altın.
En arkada bir tane daha doğdu.
Oha.
Vur. Bize yaklaşmadan öldürmeliyiz.
Tek atar bu değil mi? Kuleye.
Evet. Zaten kule falan da kalmadı ki.
Haha. Eyvah.
Ha, yanından geçti.
Çarpmadım.
Yanından geçti.
Sosu tuzsuz, et az pişmiş. Bu da çok az pişmiş.
Daha iyi ama et sanki. En azından dağılıyor. Ağzı dağılıyor.
Meteor yağmuru. Aa.
Aynen bir ara çok eğiliyor. Aynen ben
Ha, ben 54.
Sırada neyimiz var?
Salatalık.
Orada kırmızının güzel.
Orada
Adamlar kale duvarı yapmış.
Ben kulübe duvarı yapacağım. <laughs>
Görselde çok başarılı.
Arkadaşlar kulübeden duvar yapıyorum.
Yani çok tat yakın aslında. Çok küçük bir fark ama çok
Kulübelerden duvar bulut, hadi sen de katıl.
He, şimdi bir aileden bir oy çıkıyor.
Evet, son öğünümüz. Günün tatlı bitirişine geldik.
Bir oy derken 5 yemeğe birer oy verecekler işte, öyle değil mi?
Bir tarafta fındık var, bir tarafta
Arkadaşlar aranızdan Royal Member nasıl olunuyor bilenler var mı? Varsa yorumlara yazsın.
Hı.
Yani evet, saçmaladı yani.
Ya onlar üstüne de mi annem istiyor
Öyle yenmez, böyle yenir.
Benim kazananım belli arkadaşlar. Tatlı kanalım. Ben hayatımda yediğim en güzel şekerpare şu anda. Lokum gibi. Kestane gibi.
Evet.
Kıvamı çok güzel. Öğrendim tamam.
Bütün yemekler çok güzeldi. Gerçekten karar vermek çok güç. Yani çok ufak ayrıntılar var aslında. Bütün yemekler çok hoşuma gitti.
Seçim yapmak gerçekten zor.
Çok güzel bir şey. Yaşarım şu anda çok merak ettim. Yaptıkları yemekleri tadını.
Geçelim artık oynamaya isterseniz.
Çorbadan başlayalım.
Yani mavi Ceren güzel yapmış.
Evet. Sanki
Burada neyimiz var?
Böreğimiz var.
Kesin Esra'nın olması.
Tabii canım. Hepsi diyor ya kesin Esra abla yapmış.
Biri açıkça şeyde
Bomba gel, bomba.
Aynen.
Börek yapsın sana.
Ya yine slime'lar geldi uçan.
Duvarlar koruyun.
Gel gel.
Ben bir tane UFO slime öldürdüm. Bana yardım eder misin Bloris?
Ben adama yardım ediyorum.
Neden?
Çok güçler kaldı.
Çiziyor adam ya.
Adam öyle ne yapacak ki?
Ama ya
Benimki yani daha dayanıklı.
Farklı da videonun görseli yani.
Bence de.
Benimki slime'lara karşı. VS slime kulesi.
Suya düştüm.
Salatamız kesin.
Ya ben de suya düştüm.
Burada dağlar var yani. Bundan
Ah, kafamı yediler. Göbeğim duvarın içine girmiş diye hareket edemedim. Çabuk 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 yukarı.
Ama bunlarınki de güzel görünüyor.
Onun mavi ver ya. Maviye ver. Olmaz oğlum şey ya.
Ana UFO geldi. Hemen yukarıda. Vur vur vur. Öldü.
Bütün yarışmacılara
Ana duvarın bir tek üstü kalmış.
Hepsine başarılar diliyoruz.
Aş kafamıza düşmesin hemen.
Kafamıza düşüyor.
Düşmedi.
Varmış ya. Minik suya düştü benim göbeğime aldı.
Gerçekten bugün sınav Herkesin aşina olduğu bir menü yaptınız.
Slime saldırısı bitti.
Bizi hiç yalnız bırakmayan izleyicilerimize bugün evlerine yemek gönderebilmek çok değişik bir duygu.
Çok değişik, çok güzel ama aynı zamanda gerçekten yani. Herkes söylüyor. Keşke ben de o yemekte davet
En çok bize gelen yorumlar değil mi?
Evet, evet.
Mutlusunuz değil mi?
Evet. Ben açıkça konuşması gerekirse iki takımda biraz gerginlik gördüm yani. Mavi takımda Esra, bilmiyorum şimdi belki kaptanla veya başka bir yarışmacı bir anda bir küçük tartışma oldu. Beni bağırma, öyle bir şey duydum yani.
Şef şey oldu, ben Esra'dan özür dilerim, biraz sesini yükseltti. Ama orada paketleme yapıyordum. Artık bir yandan malzemeleri kontrol etmem gerekiyor. Oraya buraya kontrol ederken Esra dedi ki, maydanoz nerede? Ben o anda dedim ki bu kadar iş varken maydanozu nasıl arayıp bulayım bir anda?
O anda heyecan var, tutku var yani.
Mutfakta olan
Olabilir tabii ki de ama aranızda var mı bir şey Esra?
Hayır, hayır şefim yok.
Her şey oldu. Sizin tarafta biraz gerginlik gördüm.
Anlamadım ki ben de.
Son anda tam paketlerken Bana Ebru ve Ayyüce börek tavada pişiriyorlar.
Duvar yıkıldı.
Aslında Berker de yaptı. Ne oldu börek Berker? Yetişmediniz mi?
Ben böyle başlamadan önce Aybüke hamurunu yoğurdu. Ondan sonra ben sonra tatlıyı hallettim. Sonra hamur açmaya desteğe gittim. Hamuru açtım. İç harcını Eray yaptı. Kapamasını ben yaptım. Pişirmeler için onlara teslim ettim. Ondan sonrasında geri kalan işlere gittim.
Allah böreği biraz beyaz.
O zaman sana ait de değil yani.
Yok. Sonrasında hangi ara çıkarttılar görmedim fırından. Sonradan fark ettim tavada devam ettiklerini. Çiğ değildi, içi pişmiş olduğunu düşünüyorum. Sadece dışı çok az renk kaldı. O yüzden
Bu 60'a elektrik aldım.
Ben en çok
Elektrik vuruşu.
Yani seninkisi de inceydi, göremedik de.
İnceydi.
Esra biraz açsaydı bizim elimizdeki not kağıdını okuyacaktık yani. Baklava hamuru gibi börek açtı. Evet, evet. Kaldır kaldır. Evdekiler de bu incelikte yufka açarlar.
Evet şefim, evet.
Siz bizi niye sevmiyorsunuz?
Nasıl yani şef?
Bize niye beğendiler?
Şef o lavaboya gitti bir anda.
İçine başka bir madde girince onu sizin tabağınıza koymuş
Şef bir porsiyon ayırmıştık biz oraya.
Olmaz şefim, olmaz. Ana yemeksiz olur mu şefim?
Hayır,
Şef bir porsiyon ayırdık oraya.
Etimizi verdik, sadece beğendiğimizde bir sıkıntı oldu ama onu da size zaten vermez.
Yani içine başka bir geçtiği için vermedi yani.
Evet.
Yok yok.
Ama kaptan biliyorsun ki ben Bir beraberlik olsa bu işe bize kalıyor.
Tabii ki.
Onun için zaten sizin yemekte tadıyorum.
Yani çok zor bir ihtimal.
Ya oğlum lütfen de slime çıksın. Bütün özel güçlerimi birden kullanmak istiyorum.
Kimse eksik verir. Yani 44 kaldı.
Benim tek istediğim dev slime.
Geçen sene
Senin de tek istemediğin mi?
Aynen öyle. Yani bir tersi kalacak.
Aa, minikler geliyor. Of, arkadan sarılar geliyor.
Bir terslik olacak. Ondan sonra da 22.
Geçen sene oldu diyor. İki kişi iki tane verdi diyor.
Tamam olabilir ama 44'ünde 22 22 mi olacak? O da bir ihtimal yani. Anladın mı? Dıdının dıdısı yani.
Babaanne. Ben kanka bir kolum gitti, bir de ayaklarım Bir de öldüm.
Vallahi biz konuşacağımız her şeyi konuştuk. Menüyü verdik. Siz en iyi şekilde yaptınız.
Bir de yürüyebiliyorum.
Sıcak sıcak kaplara koydunuz. Renk üçüncü kimdir? Halk sunucusudur arkadaşlar.
Ana Bulut benim kolum yanmış.
Şimdi açıp arkadaşlar.
Bacaklarım yandı.
Her beşer tane
Oo.
Dondum ya, öldüm.
ayrı renk çıkması lazım.
O zaman şefleri siz bana verin, ben toparlayacağım hepsini.
Şu minikler beni gıcık etti. Her yerden çıkıyorlar.
Aynen minikler görünmüyor bir de. Çok küçükler ya. Ya bu kadar mıydı ya? Çok güçsüz bir saldırı oldu.
Evet, ilk olarak o zaman hazırsak çorbayla başlayalım.
Bir daha kaykayı kullanmayacağım.
Kullanma.
Ha daha gelmemiş ki.
Kimler yapmıştı çorbayı?
Çıktı ama gelmemiş.
Mavi takımda Celal, kırmızı takımda Eray.
Çıkan şey gelmemiş. Bir şey.
Çantanı gelmiştir belki.
Evet, gelinimiz
Ya Bulut buralara koyma. Ben duvar koyacağım. Sil bunları.
Ne olmuş yani?
Mavi.
Şunları çekebiliyorum.
Sil. Çabuk. Slime saldırısı başlamadan.
Mavi 2-0.
Gruba bir şey yazmaya gerek var mıydı? Hakikaten?
Hepsi gitti.
Evet.
Artık o kendi grupta ama.
Yani. Hayır yok şimdi mesela öbür Kartal Apartman'da hemen gruba yazmışlar işte.
Mavi 3-0.
Ne?
Ya şimdi Malik adam bana herkes herhalde toplu mesaj göndermiş.
Mavi 3-0 olmuş.
Oradan biri
Evet duydum.
Mavi 4-0.
hemen işte paylaşmış grupta. Ondan sonra herkes de başınız sağ olsun falan filan yazmış ama.
Ama duymuşlardır ama.
Bir tane daha mavi gelirse mavi çorbayı kazanmış olur.
Bunu duymuşturlar bence insanlar.
Şu anda 4-0.
Adamlar kahveye mafyaya gidiyor yaşlılar hepsi.
Mavi 5-0'la
Çorba değil mi?
Ama tipinden belli diyor.
Belli, tipinden belli.
çorbayı kazanmayı garantiliyor.
Güzel görünüyordu yani.
Çorbadan sonra börek mi? Börekte de siler süpürecek.
6-0.
Aman tanrım. Bravo Celal.